Sırada kendi alanında uzman bir işletmemiz var. Firma yetkilileriyle yaptığımız çok özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Ben Bülent Battal, 20 yıldır Türkiye'de tek kullanımlık tıbbi sarf malzeme üretimleriyle ilgili işletmelerle faaliyet gösteriyoruz. Bu işletmelerimizin içerisinde 2010 yılında kurulmuş olan Genject'teyiz. Genject tek kullanımlık tıbbi şırıngalar üretmektedir. Üretimleriyle ilgili olarak dünyada öngörülen tüm kalite standartlarıyla eşdeğer oranda birebir örtüşen en kaliteli ürünler üretmek ana hedefimizdir. Bugün faaliyetlerimize devam ederken Genject çatısı altında 60 kişiye istihdam sağlamaktayız. Üretimimizin tamamı şu anda içinde bulunduğumuz tesis olan Ankara'da, Kazan'da mevcut fabrikamızda A'dan Z'ye el değmeden full otomasyon sistemi dediğimiz sistemlerle dediğim gibi dünyada bu konuyla alakalı sağlık kuralları içerisinde gerekli olan ne varsa o şartların sağlanmış şekliyle üretilmektedir. Genject kurulmuş olduğu günden bugüne ki bu 6 yıllık süreçte sürekli büyüme ivmesini sürdürmektedir. Burada temel esas şudur. Başlangıç gününden itibaren hangi şevkle, hangi kalite standartlarında başladıysak bunun hiç aşağıya düşmeden sürekli yukarıya çıkması temel esasına dayandırarak çok ilkeli ve eğitimli bir ekiple çalışmaktır. 2010 yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor ve birçok ülkeye ihracat gerçekleştirmekteyiz. Türkiye'deki pazar payımız da oldukça yüksek. Yurt dışında Avrupa ülkeleri ihracat aşamasında bizim öncelikli tercihimiz. Almanya, İngiltere, İspanya ve Azerbaycan pazarlarında ciddi bir hakimiyetimiz söz konusu ürünlerimize yönelik olarak. Bunların dışında birçok ülkeye ihracatımız olmasına karşın lokomotif ihracatlarımız hep bu ülkelerdir. Üretimimizin tamamı şu anda içinde bulunduğumuz tesis olan Ankara'da, Kazan'da mevcut fabrikamızda A'dan Z'ye el değmeden full otomasyon sistemi dediğimiz sistemlerle Dediğim gibi dünyada bu konuyla alakalı sağlık kuralları içerisinde gerekli olan ne varsa o şartların sağlanmış şekliyle üretilmektedir. Yine firmamızın temel misyonlarından biri olan %100 yerli firma olma amacından kaynaklı tamamen ülkemizdeki öz kaynaklardan, ülkemizde üretilen ham maddelerden bir araya gelmiş bu malzemeleri %100 yerli olarak üretmekteyiz. Bu ürünlerimizin içerisinde ithal girdi oranımızı ciddi manada düşürebildiğimiz kadar düşürüyoruz ve %100 yerliye çok yakın bir ürün ortaya çıkıyor. Biz her zaman olduğu gibi bugüne kadarki çalışmalarımızdaki temel misyonumuz olan büyük Türk milletinin hizmetinde olmayı her daim sürdürmek için elimizden geleni yapacağız. Buraya geldiğiniz için, bizlerle bu röportajı yaptığınız için, fabrikamıza teşrif edip bizi onurlandırdığınız için teşekkür ederiz.